Futbol Arena'dan mutlu günler. Sinan Yılmaz'la transfer gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Transferleri konuşmaya devam ediyoruz. Barış Alıcı transferi, Fenerbahçe bu transferi bitirmek üzere. Altınordu'nun genç oyuncularından ne dersin?
Fenerbahçe'de büyük bir değişim yaşandığından artık söz edebiliriz. Aziz Yıldırım dönemindeki gibi otuz yaş üstü futbolculara son sözleşmesini veren bir kulüp olmaktan ziyade artık geleceği kurgulayan bir Fenerbahçe'den söz etmek mümkün. Burada Ali Koç ve Damien Comolli'nin bir proje transferini görüyoruz. Tabii ki başarılı olur olamaz o ayrı bir durum ama bir proje transferinden bahsetmek yüzde yüz söz konusu. Barış yirmi bir yaşında, bu sezon büyük bir çıkış yakaladı. on gol on asist gibi birinci ligin en iyi performanslarından bir tanesini sergiledi. Ancak bir önceki sezon rotasyon oyuncusuydu. Yani bir yıllık bir çıkıştan bahsedebiliriz. Henüz yirmi bir yaşında, oyuncu özelliği olarak hızı iyi, çok çabuk hızlanabilme özelliği var. Vitesi birden arttırabilen bir oyuncu. Ee,
Fenerbahçe'ye faydası olur mu Fenerbahçe'nin yapısına baktığımızda?
Ben direkt olarak ilk on bir oyuncusu olabileceğinden emin değilim.
Hı hı.
Çünkü fiziksel olarak henüz ciddi zaafları da var. Yere yeterince sağlam basamıyor. İkili mücadelelerde biraz daha güçlü olması gerek ve biraz daha agresif olması gerek. Şimdi Fenerbahçe'de geçmişten birinci ligden gelip de direkt Fenerbahçe Süper Lig'in en üst seviyesindeki Fenerbahçe'de performans verebilmiş oyuncular var. Bunlardan bir tanesi Tuncay. Sakaryaspor'dan gelip hemen Fenerbahçe'nin yıldızı olmayı başarmıştı. Gençler Birliği'nden gelen Gökhan Gönül var. En son Oftaş'ta oynuyordu. O da birinci ligden gelip direkt Fenerbahçe'de çok ciddi bir performans sergileyebildi.
Hı hı.
Yani böyle pozitif örnekler de var. Ancak birinci ligin seviyesi o yıllardaki seviyeden uzaklaşmış olabilir. Barış için biraz daha olgunlaşması, topla kararlarını daha geliştirmesi gerektiğini ve daha cesur bir karakter kazanmalı, daha cesur, daha agresif bir oyuncu olmalı. Tuncay'da o vardı. Barış'ta tam onu göremiyorum. Tuncay geldiğinde sorumluluk almayı bilen cesur, agresif bir oyuncuydu. Barış o konularda biraz mental bir olgunluğa erişmesi gerekiyor. Biraz karakter kazanması gerekiyor. Ama bence Comolli şöyle düşünüyordur. Dirar'la, Alper'le onu rotasyona sokacaklardır ve zamanla Dirar artık tecrübeli bir oyuncu.
Hı hı.
Yavaş yavaş o yedeğe çekilip yavaş yavaş Barış'ı ilk on bire yerleştirmeyi planlıyorlardır.
Yer verecektir.
Gelecek planları bence böyledir. Bakalım tutar mı? Yani tutar tutmaz o ayrı bir mesele ama bir proje transferi olması açısından önemli. Fenerbahçelileri heyecanlandırıyordur.
Teşekkür ediyorum. Barış Alıcı transferini konuştuk. Görüşmek üzere.